Evet, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bizim görevimizdir.
Büyük alkışlarınızla Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Mehmet Yetim Bey'i sahneye davet etmek istiyorum.
Bilgilendirme ve şirket kayıtlarını sistemli bir şekilde güncelleme yapmak üzere gerçekleştirdiğimiz bu tür etkinlikleri oda olarak oldukça önemsiyoruz. Biliyoruz ki yerel ve Suriyeli üyelerimizin kurdukları girişimlerin büyümesi ve başarılı olması bizim de başarımızdır. Bu bağlamda buraya yerleşen gerek önceden var olan beceri ve iş ağları yoluyla gerek misafirperver ülkemizde edindikleri becerileri yoluyla ekonomimize katkı sunan Suriyeli kardeşlerimizi de başarılı olarak görmek istiyoruz.